Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber güzel bir çorba yapacağız. Çorbamız işkembe çorbası olacak. İşkembe çorbası seveni de çoktur, sevmeyeni de çoktur yani. Açıkçası ben de eşimle çok seviyoruz. E, malzemelere gelecek olursak haşlanmış, doğranmış dana işkembe. Ben bunu e, bir tane soğan, iki diş sarımsakla haşladım güzelce yarım saat boyunca. Sonra küçük küçük doğradım. Şimdi suyunu da kullanacağım onun. Bir buçuk bardak kadar yoğurt var. iki yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı un, yarım limonun suyunu kullanacağım. Biraz da haşladığım etin suyu var. Ee, şimdi yapımına geçelim. Çorbanın yapımına başladım. Tereyağımı ekledim. iki yemek kaşığı kadar un da ekledim. Bunları güzelce kavuracağım. Kalan bir yemek kaşığı unu da yoğurdun içine koyup ekstradan terbiyesi olarak ekleyeceğim. Şöyle güzelce unun kokusu çıkana kadar kavuracağım. Unum güzelce kavruldu. Şimdi kaynattığım işkembenin suyunu ekliyorum. Biraz daha sıcak su ilave ediyorum. Şöyle bir yemek kaşığından biraz daha fazla ilikli etli suyum vardı. Onu ekledim. Bu kaynadıktan sonra işkembelerini ekleyeceğim. Daha sonra da terbiyesiyle buluşturacağım. Terbiyesi için de yoğurdumu şöyle biraz çırpıyorum. İçerisine kalan bir yemek kaşığı ununu, yarım da limonu sıkıyorum. Çekirdeği de düştü. Alırız, sıkıntı değil. Çırpmaya devam edeceğim. Çorbamızın terbiyesi hazır. Suyu kaynamaya başladıktan sonra kepçe kepçe bunu ekleyip ılıştırdıktan sonra çorbanın içine dökeceğim. Çorbam kaynamaya başladı. Şimdi işkembelerini ekliyorum. Bir taşım daha kaynadıktan sonra terbiyesini ekleyeceğim. Çorbamın suyundan yoğurduma iki kepçe kadar ekliyorum. Terbiyesi kesilmesin diye. Karıştırıp şimdi çorbama ekleyeceğim. Şimdi çorbamın terbiyesini ekliyorum. Biraz da tuz ilave ediyorum şöyle. Çok az da karabiber. Çorbama sirkeli sos yapmak için bir diş sarımsağı rendeledim. Üzerine yarım limonun suyunu ekliyorum. Biraz da sirke ekleyeceğim. Şöyle.
Sosumuz hazır. Evet, işkembe çorbam hazır. Ben üstüne biraz toz kırmızı biberle tereyağı yaktım. Şöyle içine de bakalım. Gerçekten tam bir şifa deposu. Sevenler mutlaka denesin. Evet, bugün beraber güzel bir işkembe çorbası yaptık. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.